My Life Danışmanlık Ekrem Çulfa ile yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programını sunar.
Merhabalar sevgili dostlar. Tekrar neredeyiz? Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programındayız. Ve e, sevgili Aslı Serbest hanımefendi bizlerle, eğitim koçu, öğrenci koçu değil mi? Eğitimci yani kısaca. Aynı zamanda temellerini öğret, eğitim öğretimin temellerinden besleniyor ve gördüğüm kadarıyla daha önce biliyorsun programına konuk oldum.
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Orada da gördüğüm gibi kendinden motorlu Aslı diyorum.
<laughs> Aynen.
İç dinamikleriyle hareket ediyor.
Aynen.
İyi geldin, hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim.
Bugün bize hangi konulardan bahsedeceksin?
Çok teşekkür ederim.
Seyircilerimiz merak ederler tabii bu konuyu.
Bugün e, hazır Kasım ayındayız hocam.
Evet.
İlk yazılılar bitti.
Doğru.
Çocukların ilk yazılıları bitti. Lise öğrencilerinin, ortaokul öğrencilerin, hatta ilkokul dörtlerin, biliyorsunuz onlar da artık yazılıya başladılar.
Doğru.
İlkokul dörtlerin bile yazılıları bitti. Bunlarla ilgili konuşabilirim. Ee, yazılı notlarıyla e, annelerin ve babaların çok e, yargı sever olduklarından bahsetmek istiyorum. Şöyle, e, yazılı notlarından, yani bizim ülkemizdeki en büyük sorun bence sürece odaklanmayıp devamlı sonuca gitmeleri. İnsanlar hedefe odaklandıklarında aslında o kadar çok şeyden e, vazgeçiyorlar ki yani gerçekten farkında değiller. Ben bundan biraz bahsetmek istiyorum. Süreç odaklı olmak çok önemli. Çocuk elinden geleni yapmıştır, gerçekten çalışmıştır ama notu ellidir. O zaman o çocuğa mutlaka bir profesyonel destek aldırın. Neden? Çocuk zaten elinden geleni yapmış, zirvesini oynamış. Demek ki bir şeyleri yanlış ve anne baba yetemiyor. Ama bizim annemiz babamız profesyonel destek almaktan ziyade ne yapıyor? Yine elli aldı. Ben elimden geleni yapıyorum. Onun elinden geleni yapması hiç önemli değil anne veya baba için. Onun elinden geleni yapmadığını düşünme onlara iyi geliyor. Aslında siz de biliyorsunuz, siz de sonuç olarak bir psikologsunuz aynı zamanda. İnsan karşısındakine bir şey söylerken aslında kendine söylüyordur. Elinden geleni yapmadın saygıdeğer ve sevgili öğrencilerim, burada lütfen unutmayın. Anneniz veya babanız size elinden geleni yapmadın diyor ise ve siz kendinizden eminseniz o zaman annenizin veya babanızın profesyonel destek alması gerekiyor. Hocam size başvursunlar, bana başvursunlar.
Şimdi gerçekten dediğiniz gibi e, böyle bir e, anlaşmazlık varsa veya suçlama varsa E, öncelikle tabii ki bu sorunu eğitim koçları, öğrenci koçlarıyla çözmeleri gerekiyor. Çünkü eğitimle ilgili bir anlaşmazlık var. Ama hayatın e, orada durmayıp geneliyle bir sıkıntı varsa e, suçlama, e, işte dediğiniz gibi tırnak içinde yargı sever veya aşırı yardım sever çocuğunun öğretmeni olmaya çalışan velileri de geçenki programlarda konuşmuştuk. Yani bir şeylerin ayarı kaçıyorsa, başarı artmıyorsa ve çocuğu, çocuk elinden gelen yardımı yapmasına rağmen, elinden geleni yapmasına rağmen belli bir barajı aşamıyorsa, kendini geçtiği halde e, yani öğretmenlerinden olur, e, müdüründen olur veya anne babasından olur, gerekli desteği göremiyorsa az önce bahsettiğiniz gibi sorunlu çocuk yoktur. Çoğunlukla sorunlu anne baba vardır. Anne babaların profesyonel yardım almaları gerekiyor.
Maalesef.
O yüzden bize bize getirip getirip aha bu çocuk yaramaz, aha bu çocuk odaklanamıyor, aha bu çocuk öfkeli diyorlar ama aile danışmanlığı ve aile koçluğunda bunları biz ele alıyoruz. Böylelikle hem sizin işiniz kolay olur hem de velilerin işi kolay olur.
Evet.
Peki daha başka öğrenciler ne yapmalı, veliler ne yapmalı bu konularda?
Kesinlikle. Dediğim gibi, e, burada sürece odaklanmak daha önemli. Hedef odaklı olmak, e, çoğu şeyi kaçırmak anlamına geliyor. Çocuk, e, sadece yazılıya çalışarak maalesef başarı beklemeyin. Yani böyle bir başarı yok. Sadece yazılıya çalışmak, sadece bir derse çalışmak, hayatı bir bütün ele, olarak ele almak gerekir. Hayatın içerisinde yemek yemek, spor yapmak, aktivite, bunların tamamı vardır ve bu doğumdan itibaren başlar. Gerçekten doğumdan itibaren çocuğa ne kadar yettiğinize bir bakın. Sevgili veliler, kendinizi burada sorgulayın istiyorum. Ee, özellikle ilk yazılılar geçti. Hani bizim velilerimiz sonuç odaklı ve yargı sever ya. Çocuğu, ya çocuklarda şöyle bir kaygı oluşmuş. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Annesi ya da babası doksan alınca kendisini daha çok seveceğine inandığı için ders çalışıyor. Ya bu çok acı bir şey değil mi hocam? Siz de babasınız, ben de anneyim.
Tabii.
Yani benim çocuğum, ya annenin babanın bence devamlı şu mesajı vermesi gerekiyor. Ben çocuğum kaç olursa alırsa alsın, notu kaç olursa olsun, hangi üniversiteye giderse gitsin, hangi liseye giderse gitsin, onu devamlı seveceğim, onu devamlı sayacağım, düşüncelerine saygı duyacağım. Gerçekten bence bu mesajı vermek çok daha önemli. Sevgili anneler, babalara bunu e, naçizane tavsiye edebilirim. Sonuç değil de süreç odaklı olmak, birazcık kendini hani empati yapıp zamanında o doksan yüz almış mı diye kendisine bir sorması gerekiyor bence. Kaç tane doksanı yüzü vardı diye. Hadi ben gelir veli.
E, bakarım çok yargıseverdir. Derim ki karnenizi getirin. Ne olursunuz bir karnenizi getirin, görmek istiyorum. E hocam bizim zamanımız öyle miydi böyle miydi? Bahane çok. Ama nedense bu bahanesi çok annenin babanın bahanesi çok evladı oluyor. Genetiği unutuyorlar. Sıkıntı bu. Halbuki bu çocuk sizin hamurunuz ve siz buna şekil verdiniz. Lütfen bunu unutmayın. Önce kendinizi bir eğitin. Kendinize bir dönün, kendinize bir bakın. Şimdi kulağımda resmen yankılanıyor. Anneler babalar şu anda şunu söylüyor gibi hissediyorum. Ya işte tuzu kuru. Kendisi zaten eğitimci. Ha. İşte e, ne yaşadığımızı ne biliyor. Biz ne zorluklarla yaşıyoruz. Biz de aynı zorluklarla yaşıyoruz. Biz de gerçekten aynı zorluklarla yaşıyoruz. Yani kaç tane baba biliyorum işten saat onda gelmesine rağmen çocuğuyla vakit geçiren. Kaç tane anne biliyorum ki onlardan bir tanesi de benim çok yoğun çalışmama rağmen gerçekten kaliteli vakit ayırmak için o kadar büyük çaba sarf ediyorum ki çalışma hayatımdaki çabamın çarpı beşini sarf ediyorum oğluma yetebilmek adına. Yine aynı şekilde siz de e, böyle bir babasınız. Sizin de lisede ve üniversitede çocuklarınız var. Gerçi üniversite mezunu. E, böyle çocuklarınız var. Yani ha, iş hayatımdan arta kalan zamanı değil de çocuğumdan arta kalan zamanı ben iş hayatıma ayırıyorum. Yine e, kulağım yankılanmaya başladı, böyle cızırdamaya başladı. E hocam siz bizim maddi imkansızlıklarımızı, onu bunu nasıl biliyorsunuz ya da nasıl yargılıyorsunuzu duyuyor gibiyim. Ama kendini geliştirmek ve kendini yetiştirmek bu kadar zor değil. Siz çocuğunuzdan nasıl fedakarlık bekliyorsanız ben de size sormak istiyorum. Siz ne kadar fedakarlık ediyorsunuz? Yani birini suçlamak ve bir işi suçlamak çok kolaydır. Ben çok zor şartlarda çalışıyorum. Bu çok suçlayıcı bir e, ve suçu üstünden atıcı bir terimdir. Halbuki ortada bir suç varsa senindir. Kimsenin üstüne bir işin, bir eşin, bir çocuğun üstüne atılmaması gerekir. Ortada bir ölü vardır ve bu ölüyü kaldırmak da gücünüz yetmiyor ise mutlaka bir profesyonel profesyonele danışmanız gerekir. Az önceki programımda bahsettim. E, yeri gelmişken belki sizin seyirciniz daha fazladır hocam. Yine bahsetmek istiyorum. Artık sosyal medya diye inanılmaz bir mecra var ve gerçekten ben burada anneleri babaları suçluyorum. Evet suçluyorum. Neden suçluyorum biliyor musunuz? Özellikle parayı, zamanı bana şey olarak sunan, böyle bahane olarak sunan, sunan anneleri babaları suçluyorum. Doğan Cüceloğlu bile Instagram'da canlı yayın yapıyor. Soruları cevaplıyor hocam. O kadar ücretsiz ebeveyn atölyesi var ki benim ofisimde bile E, ücretsiz elimden geldiğince ebeveyn iletişim seminerleri ve e, bu çalışmalarını yapıyoruz. Bu atölyelerini, hani yeni tabirle workshop, <laughs> workshoplarını yapıyoruz hocam.
Evet. Evet, doğru.
Yani ve ücretsiz ve bunu yapan bir sürü psikoterapi klinikleri, e, bunu yapan bir sürü eğitim koçluğu ofisleri, butik dershaneler, bir sürü bir sürü yerler, kitaplar, hiç yani aynen hiçbir şekilde kitap, yani boş kaldığınız vakitte kitap okumak bu kadar zor değil.
Tabii. Kitaplar var. YouTube çekimleri var.
Bir kelime öğrenmek gerçekten bu kadar zor değil. Siz öğrenmeye açık değilseniz çocuklarınızdan öğrenmeye açık olmasını lütfen beklemeyin.
Tamam. O zaman değerli seyirciler, balık baştan güzel kokar. <laughs> Eğer siz araştırmayı seviyorsanız, kitapları seviyorsanız, ara, e, bunu okuduklarınızı hayatınıza hayat ediniyorsanız mutlaka ve mutlaka çocuklarınız da bunu görecek, yapacaklardır. Ama siz e, zebellak gibi çocukların başında durup onları suçlarsanız Demokles'in kılıcı gibi kalemi, kalemi değil de kılıcı kafalarına vurmak, işte elli aldın diye çocuğu elinden gelmediği, geleni yapmadığını iddia etmek, yargılamak, işte sınıfla kıyaslamak, diğer insanlarla kıyaslamak sıkıntılıdır. Hedef koydunuz madem, bu hedefi adam gibi, insan gibi koyun, birlikte yol alın. Eğer orada bir başarısızlık varsa e, ailenin, çocuğun ve okulun ve eğitimcilerindir. Eğer bir başarı varsa yine cümbür cemaat hepinizin. O zaman ne yapacaksınız? Kalbinizi, ruhunuzu ve zihninizi iki elinizin altına alıp düşünecek, taşınacak, kaşınacaksınız. İşin içinden çıkamıyorsanız, madem hedef projeleriniz büyük, birbirinizi yiyip vır vır dır dır etmek yerine ne yapıyorsunuz? Hemen bir profesyonel eğitim, öğretim ve öğrenci koçluğu, kariyer koçluğu alıyorsunuz. Yine de vır vır dır dır zır zırlar, hır hırlar bitmiyorsa mutlaka bir psikoloğun, pedagogun kapısını çalacaksınız. Eğer evlilikle ilgili sorunlar eğitim öğretim hayatını etkiliyorsa ne yapmaları gerekiyor? E o zaman da bir aile evlilik çift danışmanı.
Aile danışmanı.
Çünkü siz eğitim öğretim kurumlarında ne verirseniz verin, evde huzur yoksa, o yenen yemek zehir oluyorsa, yenen yemekte bir e, aile fotoğrafı çekilmiyorsa, düşünün, dünya liderleri birbirlerine savaşlar halinde veya birbirleriyle diplomatik birçok kriz yaşarken bile dünya gündemine, dünya medyasına fotoğraflar veriyorlar. Bizler de kendi cumhuriyetlerimizin fotoğraflarını sunum ve jübile ve e, özel gecelerinde güzel fotoğraflar vermemiz, özellikle sofrada tartışmamak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Yani bu ders notları çok e, büyük sorun oluyor. Aslında bu destek desteğe dönüşebilir. Bu engel veya başarısızlık yeniden değerlendirerek kişi sıfır alıyorken matematikten elliye çıkmışsa bunda aslan payları iyi dağıtılmalı. Bunda Aslı Hoca'nın başarısı varsa alkışlanmalı. İşte çocuğun başarısı desteklenmeli, görülmeli. İyilik ve başarı üstünde yakalamak gerekiyor. Yargılamak, suç atmak, affedersin çamur atmakla uğraşmamalı.
Aynen.
Ama bu arada tabii ki başta siz eğitimcilerin, psikologların da, öğretmenlerin, müdürlerin de gayretli ve e, hakikaten yargılayıcı olmayan, ön yargılı olmayan velileri de görüp görüp destekleyelim, arttıralım. Çünkü suçu gelin etmişler hiç kimse.